ElİS Mina gözünü kapat. Gözünü kapat.
Eski kapat abla.
Abla sana sürprizi var.
Var. Bakın. Açma, açma, açma.
Açma. Aa!
Aç.
Aç. Ay. Kedi aldı abla sana.
Aa. Çok tatlı değil mi?
Beğendin mi?
Arkadaşlara göster yüzünü. Öp. Öp kediyi.
Beğendin mi kedini? ElİS Mina beğendin mi? <laughs> Karnını kaşı. Çok beğenmiş ablası.
Seviyor. Bak bu kedimiz. Artık bizim.
İyi mi?
Evet bizim.
Gel.
Kulakları da var.
Tavşan tavşan.
Kulakları da var.
Uyandı, şok oldu.
Dur bir şey götüreceğim.
ElİS Mina alayım mı bunu, götüreyim mi?
Hayır götürme.
Benim olsun mu? Beğendin mi kedini?
Elif. Olmuyor.
Bu niye olmuyor diyor.
Ay bak bu balon.
Boyum mu?
Evet küçücük.
Güzel mi ElİS Mina?
Ya niye bebeği attın?
Atmadı, düştü.
Miyav.
Mia.
Miyav.
Çok sevdim.
Mia.
Çok sevdim.
Çok sevdim.
Bakın balon.
Tamam mı? Hadi kapatıyorum.
Ne getiriyor?
Kapatıyorum Ebrar.
Kapat. Kedimizi göstererek kapat.
Gösterelim, kapatalım. ElİS Mina çok beğendi.
Evet. Bu arada linki atıyorum. O videoyu izlersiniz yapımını.